Akdeniz Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği, geçen yıl birlik bünyesinde en fazla ihracat yapan firmalara ödül verdi.
Ödülünü almak Halı Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi oldu efendim. Sayın Harun Kantarcı kabul
Akdeniz Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Gürkan Tekin, bir otelde düzenlenen ödül töreninde hazır giyim ve konfeksiyon sektörünün 2022'de önemli bir ihracata imza attığını söyledi. Sektör olarak ülke ihracatına katkı sunmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade eden Tekin, Akdeniz Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği'nde, Akdeniz Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği'nde serbest bölgeler dahil olmak üzere 2022 yılında iyi rakamlara ulaştığını kaydetti. Gürkan, sektörlerinin geçen yılki çalışmaları ve hedefleri hakkında bilgi de verdi.
Günümüzde ülke ihracatımız 250 milyar doların üstüne çıkabilmişse bu başarıda hazır giyim ve konfeksiyon sektörünün lokomotif olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Sektör olarak orta vadede 40 milyar dolarlık ihracat ve ihracatta kilo başına 40 dolar filo hedefliyoruz.
Yeni yılda devletin markalaşma, sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüm alanında vereceği desteklerin kendileri için kritik önem taşıdığını belirten Gürkan, yapacakları çalışmalarla da 2024'te güçlü bir ivme beklediklerini vurguladı. Türkiye İhracatçılar Meclisi Denetim Kurulu üyesi Hüseyin Memişoğlu da gelecek yıl ihracatta daha iyi noktalara gelineceğini dile getirip 2022'de dış satıma katkı sağlayan firmalara teşekkür etti. Konuşmaların ardından geçen yıl Akdeniz Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği ihracatına destek veren hazır giyim firmalarına ödülleri verildi.